Merhabalar, ben Yalcın Görgülü. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde en önemli ve tanınan posterlerinden biri olan I Want You for the U S Army posterini bahsedeceğim. Gelin posterin hikayesi neymiş hep beraber bakalım. I Want You for the U S Army posteri Amerikan tarihinin en ikonik afişlerinden birini oluşturdu. Bu afiş Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'na katıldığı bin dokuz yüz on yedi yılının ünlü Amerikan illüstratörü James Montgomery Flagg tarafından yaratıldı. O dönemde Amerika Almanya ile savaşa yeni girmişti ve hızla asker toplaması gerekiyordu. Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılan diğer Avrupa devletlere kıyasla küçük bir ordusu vardı. Bu afiş Amca Sam olarak bilinen karakteri tasvir ediyor. Amca Sam izleyiciye parmağını uzatarak genç erkekleri savaş çabasına katılmaya çağırıyor. Afiş Leslie Weekly dergisinin altı Temmuz bin dokuz yüz on altı sayısının kapağında ilk kez görüldü ve başlığı "Hazırlıklar için ne yapıyorsun?" idi. Daha sonra Amerika Ordusu tarafından yeni ve unutulmaz bir çağrıyla afiş için kullanıldı. Seni A B D ordusu için istiyorum. bin dokuz yüz on yedi ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında dört milyondan fazla kopyası basıldı. Amca Sam karakteri aslında Sam Wilson adlı bir et üreticisine dayanıyor olabilir. Amca Sam, klasik görünümlü, uzun ince sakallı ve vatansever kıyafet giyen bir karakter olarak on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar gelişti. James Montgomery Flagg kendi yüzünü kullanarak Amca Sam'in kaşları kalın, gözleri parlayan bir versiyonunu tasarladı. Bu afiş Amerikan tarihindeki en tanınmış görsellerden biri haline geldi ve Amca Sam karakteri sert ve güçlü bir figüre dönüştürüldü. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.